Arkadaşlar şimdi bir dakikada üstüne zıplayacağım. 1, 2, 3. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ne yapıyor bu? Ay ay ay.
Manyağa bakın. Tablet.
Ay.
Bakın.
Ay ne yapıyor bu? Ay üstüme niye yatıyorsun? Ayağım üstüme yattın.
Arkadaşlar şu an yüzünü görmeniz lazım.
Ay durun ya. Bak beni görmüyorsunuz. Burada arkadaşlar.
<laughs>
Ya bak ya. Dur, arkadaşlar ben burada bir çıkamadım bu arada.
Gördünüz arkadaşlar.
İşte görüyorsun. Arkadaşlar dur. Kaşınmayı.
Ayak.
Şuradan bakın.
Ayak.
Ayak diye yapıyorsun ya.
<laughs> Ayak.
Ayak. Ayak.
Ayak.
Ayak. Arkadaşlar ben böyle böyle yapayım. Bu arada yalan. Bak şurada arkadaşlar şurada. Yatağın üstünde.
Arkadaşlar yüzünü görüyorsunuz.
Ay. Ama yüzümü görüyor ama ben sen nereni görüyorum? Ay. Koy. Ay. Tamam arkadaşlar. Arada poposunu çekiyorum.
Götünü çekiyor. Götünü çekiyor.
Ay yapma ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar come on. Come on, let's go. Tokat manyağı yapacağım seni.
Arkadaşlar, şöyle yanımda benim. Şöyle yüzünü gösteriyorum. Ya yapma ya. Deli değilsin.
Bir de YouTube videosu çekiyorum abi.
Ne yapıyorsun sen? Ay.